Arkadaşlar Osmanlı'nın dağılmasını önlemek için devlet adamlarının almış olduğu tedbirlerden bahsettik. Demokratikleşme çabalarından. Şimdi ise Osmanlı'nın dağılmasını önlemek için ortaya atılan fikir akımlarından bahsedeceğiz. Dört tane fikir akımımız var arkadaşlar. Osmanlıcılık, Batıcılık, İslamcılık ve Türkçülük. Bunları tek tek anlatalım. Şimdi arkadaşlar Osmanlı'nın dağılmasını ortaya önlemek için ilk başta devlet adamları tarafından Osmanlıcılık fikir akımı ortaya atıldı. Arkadaşlar zaten Osmanlı'nın kuruluşunun temelinde de Osmanlıcılık var ama bunu resmileştirmek amacıyla bu fikir akımı ortaya atılmıştır. Peki içeriği nedir? Din, dil, ırk ayrımı yapmadan tüm halkı, Osmanlı'da yaşayan tüm halkı eşit tutmaya amaçlar. Yani bizim ortak noktamız Osmanlı'da yaşayan halk arkadaşlar. Bu fikir akımı başarılı oldu mu? Başarılı olamadı arkadaşlar. Osmanlı'nın Balkan topraklarını kaybetmesini engelleyememiştir diyoruz. Gelelim Batıcılık. Batıcılık da Osmanlı'nın ancak Batı'ya uyum sağlayarak kurtulacağını savunuyor. Arkadaşlar Batıcılıkta eksiğiyle, yanlışıyla, doğrusuyla, her şeyiyle Batı toplumunu alarak kültür anlamında, uygarlık anlamında onları örnek alarak Osmanlı kurtulabilecek diye düşünüyorlar. Bu düşünceyle arkadaşlar Batıcılık ortaya atılıyor ama bu akımda başarılı olamıyor diyoruz. Bir diğer fikir akımımız İslamcılık, diğer adıyla ümmetçilik arkadaşlar. Ümmetçilik fikir akımıyla bütün Müslümanları, bakın bütün Müslümanları halifenin etrafında toplamak arkadaşlar. Bunun amacı da bu. Bu fikir akımıyla birlikte temsilcimiz Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy şunu söylüyor. Biz Müslümanları birleştirirsek güçlü bir devlet oluruz, güçlü bir İslam devleti oluruz ve bu şekilde kurtulabiliriz diyor. Arkadaşlar İslamcılık fikir akımı da Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmaya yetmiyor. Peki nasıl başarısız olacak? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim e, Afrika topraklarımızda çok fazla Müslüman yaşıyordu. Bu Müslümanlar arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle anlaştıkları için ve çoğu cephede, ilerleyen videolarda bahsedeceğim, birçok cephede bize ihanet ettikleri için İslamcılık fikir akımı başarısız olmuştur diyoruz arkadaşlar. Son fikir akımımız Türkçülük, diğer adıyla Turancılık arkadaşlar. Ee, bu akımımızın temsilcisi Mustafa Kemal Atatürk ve Ziya Gökalp'tir.
Arkadaşlar amaç şu, bütün Türklere, bütün Türkleri Orta Asya'da yaşayan ve ülkemizde yaşayan bütün Türkleri tek bayrak altında toplamaya amaçlıyor. Arkadaşlar bu fikir akımı e, başarılı olamamıştır ama olumlu etkisi şu yönde olmuştur. Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nı kazanmasında büyük bir başarı göstermesine sebep olmuştur. Türkçülük fikir akımı diyoruz arkadaşlar. Bu dört tane fikir akımı önemli. Bunlara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, ana fikirlerine bilseniz yeterlidir diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, sırada Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatından bahsedeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. Annesi Zübeyde Hanım, babası ise Ali Rıza Efendi'dir. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım Konya'dan, babası Ali Rıza Efendi ise Aydın'dan Selanik'e göç ettirilmiş bir e, aileye mensuplardı. Babası Ali Rıza Efendi gümrük memuru yap-, gümrük memurluğu yapıyordu arkadaşlar. Devlet memuruydu. Annesi ise bir ev hanımıydı. Mustafa Kemal'in dört tane kardeşi vardı. Kendisi dışında dört tane kardeşi vardı ve diğerleri öldüğü için sadece Mustafa Kemal ve Makbule Hanım hayatta kaldı arkadaşlar. Mustafa Kemal doğduğu Selanik toprakları önemli bir yerde arkadaşlar. Şimdi birazcık Selanik, top-, Selanik topraklarından bahsedelim. Coğrafi konum olarak Selanik işlek bir liman kenti arkadaşlar. Yani e, o dönem Osmanlı'ya gelecek ürünler Avrupa'dan ilk önce Selanik'e ulaşıyor. Daha sonrasında Osmanlı topraklarına dağıtılıyordu arkadaşlar. Bununla birlikte tren yoluyla Avrupa'nın bütün limanlarına ve şehirlerine bağlıydı. Yani Avrupa'da tren yolu, limanlar, e, bütün şehirlerle bağlantısı var Selanik'in. Ulaşım açısından elverişli bir bölge arkadaşlar. Bununla birlikte Avrupa'da basılan gazeteler, kitaplar, dergiler ilk önce burada yayılıyor. Daha sonrasında tüm Osmanlı'ya yayılıyordu. Bu sebepten arkadaşlar zengin kültürel bir hayatı var. Özellikle Selanik'te çok fazla millet, ulus bir arada yaşadığı için Mustafa Kemal birden fazla milleti bir arada tanıyıp bunlarla bunların yaşam tarzlarını e, öğrenmiş ve burada e, fikir hayatı gelişmiştir diyoruz arkadaşlar Mustafa Kemal'in. Evet sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in okuduğu okullardan bahsedeceğiz. Mustafa Kemal eğitim çağına geldiğinde annesiyle babası arasındaki en büyük tartışma hangi okula gideceğiyle ilgili olmuştu. Annesi Mustafa'nın dini eğitimini önce alması gerektiğini düşünüyordu. Babası ise modern bir eğitim almasını istiyordu. Babası annesini kıramadığı için Mustafa Kemal ilk önce mahalle mektebine kayıt yaptırdı arkadaşlar. Mustafa Kemal kısa bir süre bu okula gidecek. Ancak bu okulda yaşadığı sıkıntılar sebebiyle Mustafa Kemal bu okuldan ayrı, ayrılacak. Daha sonra babası Şemsi Efendi İlkokulu'na Mustafa Kemal'i verecek arkadaşlar. Şemsi Efendi İlkokulu Selanik'in ilk özel Müslüman Türk okulu arkadaşlar. Modern bir okuldur. Ve bu okulun kurucusu Şemsi Efendi Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerinde etkili olmuştur diyoruz arkadaşlar.
Mustafa Kemal Şemsi Efendi İlkokulu'ndan mezun olduktan sonra babasının isteğiyle Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gelecek arkadaşlar. Mülkiye sivil demek, Rüştiye ise ortaokul demek arkadaşlar. Mustafa Kemal'in babası Mustafa'nın e, iyi bir memur olmasını istiyor ve bu memurluğu için de bu okulda okumasını istiyor arkadaşlar. Ancak Mustafa Kemal bu okula devam ettiği sırada babası vefat ediyor. Babası vefat ettiği için de annesiyle birlikte dayısının çiftliğine yerleşecekler arkadaşlar. Ardından annesi Mustafa'nın iyi bir eğitim almasını istiyor. Bu yüzden arkadaşlar tekrar Selanik'e dönme karar verecek. Selanik'e geri döndüğünde Mustafa Kemal e, annesinden habersiz bir şekilde askeri rüştiye sınavlarına girecek arkadaşlar. Mustafa Kemal çevresinin etkisiyle, çevresindeki subayların, e, o dönem yaşayan kişilerin etkisiyle asker olmaya karar verecek arkadaşlar. Ve annesinden habersiz bir şekilde bu sınavları kazanacak ve daha sonrasında bu okula gitmeye başlayacak arkadaşlar. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde Mustafa Kemal'in matematik öğretmeni var. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. İsmi Mustafa Sabri. Ee, Mustafa Sabri, Mustafa Kemal'in e, Mustafa olarak isminin yanına Kemal adını verecek arkadaşlar. İsim karışıklığını engellemek için bu Kemal ismini Mustafa Kemal'e hediye edecek. Mustafa Sabri Bey diyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesini bitirdikten sonra arkadaşlar Selanik macerası bitiyor. Bu sefer nereye gidecek? Lise okumak için o dönem Osmanlı'nın ordu merkezi olan Manastır Askeri İdadisi'ne gidecek arkadaşlar. Şimdi Manastır Askeri İdadisi'nin Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerinde önemli etkileri var arkadaşlar. Mesela o dönem tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey, Mustafa Kemal'in tarih bilincinin oluşmasını sağlayan önemli isimlerden bir tanesidir arkadaşlar. Mustafa Kemal eski tarihi, Osmanlı tarihini iyi bir şekilde Kolağası Mehmet Tevfik Bey'den öğrenmiştir diyoruz. O dönem arkadaşlar çok fazla kitap okumuştur. Mesela Namık Kemal arkadaşlar, Mehmet Emin Yurdakul, Mustafa Kemal'in fikir hayatının şekillenmesinde ve vatansever olmasında etkili olmuşlardır arkadaşlar. Bununla birlikte o dönemin ünlü yazarlarından Fransız İhtilali'nin temsilcileri olarak kabul ediliyor. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu arkadaşlar bu gibi kişilerden de etkilenmiştir ve milliyetçilik fikri Mustafa Kemal'in bu kişiler doğrultusunda etkilenmiştir diyoruz arkadaşlar. Bunun dışında o dönem yine yakın sıra arkadaşı, ranza arkadaşı diyelim, Ömer Naci var arkadaşlar. Ömer Naci önemli bir edebiyatçıdır ve Mustafa Kemal'in edebiyat bilincinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Mesela o dönem e, çeşitli tiyatro oyunları yazmışlar birlikte. Çeşitli şiirler yazmışlar. Bu şekilde arkadaşlar Mustafa Kemal gelişmiştir diyoruz. O zaman Manastır Askeri İdadisi'nde Mustafa Kemal'in çok yönlülük kişilik özelliği de gelişmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Bu da Mustafa Kemal'in önemli özelliklerinden bir tanesidir diyoruz.
Arkadaşlar Manastır Askeri İdadisi'nde Mustafa Kemal'in fikir hayatı şekillenmeye başlamıştır. İşte Türk-Yunan Savaşı çıktı bu dönem Manastır Askeri İdadisi'ndeyken. Türk-Yunan Savaşı Mustafa Kemal'in ülke sorunlarına ilgi duymasını sağlamıştır. Fikri altyapısının oluşmasını sağlamıştır diyoruz arkadaşlar. Diğer bir okul İstanbul Harp Okulu arkadaşlar. Mustafa Kemal bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İstanbul Harp Okulu'na giriyor. Manastır'daki macerası da bitiyor arkadaşlar. Ee, bu hazırlık okuludur diye düşünebiliriz. Harp Akademisi'nde bir hazırlık okuludur. Ve Mustafa Kemal bin dokuz yüz ikide Teğmen rütbesi ile İstanbul Harp Okulu'ndan mezun olmuştur arkadaşlar diyoruz. Bundan sonra Mustafa Kemal'in Harp Akademisi süresi, süreci başlayacak. İstanbul Harp Akademisi'nde arkadaşlar Mustafa Kemal o dönem arkadaşlarıyla birlikte gazete ve dergi çıkardı. Bu önemli bir olay arkadaşlar. Mustafa Kemal'in fikir hayatının şekillenmesini etkilemiştir bu olay. Bununla birlikte Mustafa Kemal boş derslerinde kürsüye çıkarak arkadaşlarına ülke sorunlarıyla ilgili konferans niteliğinde konuşmalar yapmaya başlamış. Bu da Mustafa Kemal'in liderlik özelliğini bize gösterir arkadaşlar. Liderlik özelliği de şekillenmeye başlamıştır. Ayrıca kişilik ve fikir yapısı iyice şekillenmiştir. Özellikle İstanbul'da işte padişah yönetiminin yaptıklarına karşı bir duyarlılık oluşturmaya başlamıştır arkadaşlar. Yine Harp Akademisi de önemli diyoruz. Ve arkadaşlar Mustafa Kemal bin dokuz yüz beş yılında Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olmuştur. Ve daha sonrasında ilk görev yeri Şam'a atanacaktır arkadaşlar. Bundan sonra diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, geldik Mustafa Kemal Atatürk'ün görev yerlerinden bahsedeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz beş yılında İstanbul Harp Akademisi'nden mezun olduktan sonra e, ilk görev yeri olan Şam'a atandı arkadaşlar. Şam'daki beşinci Ordu'ya atandı. E, burada Mustafa Kemal'in önemli bir faaliyeti var. Buna dikkat etmemiz lazım. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuracak. Oradaki arkadaşlarla birlikte Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurarak ülke sorunlarına ilgi duyduğunu göreceğiz arkadaşlar ve siyasi faaliyetlerde bulunduğunu göreceğiz. Bir de Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması Mustafa Kemal'in örgütleyicilik özelliğini de bize göstermektedir arkadaşlar. Gelelim ikinci görev yeri e, Selanik arkadaşlar. E, Manastır'daki üçüncü Ordu'ya atanacak Mustafa Kemal. bin dokuz yüz yedi yılından itibaren Manastır'ın Selanik şubesinde görev yapmaya başlayacak. Bu dönem arkadaşlar İstanbul'da büyük bir olay yaşanacak. otuz bir Mart olayı diyoruz biz buna. otuz bir Mart olayı arkadaşlar birinci Meşrutiyet'in kaldırılmasından, kaldırılmasından sonra arkadaşlar e, ikinci Meşrutiyet tekrar ilan ettirildi. İttihat Terakki'nin ikinci Meşrutiyeti ilan ettirmesi bazı kesimleri rahatsız etti arkadaşlar. Bu yüzden ikinci Abdülhamit'in tahtta olmasını isteyen bir kesim on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda büyük bir ayaklanma başlattılar. Bu ayaklanmaya biz arkadaşlar otuz bir Mart olayı diyoruz.
Bu or-, bu ayaklanma bastırılmadığı için Mustafa Kemal Selanik'te hareket ordusunda görevlendirildi ve İstanbul'a gönderilecek arkadaşlar. Bu olay Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih sahnesinde görüldüğü ilk yerdir diyoruz arkadaşlar. Ve bu ayaklanmayı bastırdıktan sonra Mustafa Kemal İttihat ve Terakki Cemiyeti ile tanışacak ve bir süre bu cemiyete mensup olacak. Daha sonrasında arkadaşlar bu cemiyetten ayrılacak diyoruz. Mustafa Kemal'in bir diğer yeri arkadaşlar Trablusgarp. bin dokuz yüz on bir yılında İtalyanlar Trablusgarp'ı sömürge için işgal etti arkadaşlar. Bu süreçte e, o dönem Mustafa Kemal'le birlikte subay arkadaşları gönüllü olarak Trablusgarp'a gidecekler. Burada arkadaşlar Mustafa Kemal'in ismi gazeteci Şerif ünvanıyla gidecek. Bir nevi kılık değiştirerek gidecek arkadaşlar. Mustafa Kemal'in kılık değiştirerek farklı bir kimlikle Trabs-, Trablusgarp'a gitmesi vatanseverlik özelliğini bize göstermektedir arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal buradaki halkı İtalyanlara karşı örgütleyecek arkadaşlar. Mustafa Kemal'in İtalyanlara karşı halkı örgütlemesi de örgütleyicilik, diğer adıyla teşkilatçılık özelliğini bize gösterecek arkadaşlar. Ancak Trablusgarp'ı e, tam kurtaracakları zaman arkadaşlar İtalyanlar bu sefer on iki adayı işgal edecek ve Balkan Savaşları'nı başlatacaklar. Bu yüzden Osmanlı'da subay olmadığı için Mustafa Kemal Trablusgarp'ı bırakıp e, Balkanlara çağrılacak. Burada arkadaşlar emir olduğu için Mustafa Kemal Balkanlara gitmek zorunda kalacak arkadaşlar. Biz diyoruz ki Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Çünkü çok mücadele vermiş arkadaşlar. Farklı özellikleri burada ön plana çıkmış. Bu yüzden ilk askeri başarı olarak kabul ediyoruz. Arkadaşlar Trablusgarp Savaşı'nın sonucunda Uşi Antlaşması'nı imzalayacağız. İtalyanlarla birlikte imzalayarak biz Trablusgarp'ı kaybedeceğiz arkadaşlar. Trablusgarp'ın tarihteki önemi şu: Osmanlı Devleti arkadaşlar Kuzey Afrika'daki son toprağını kaybetmiş oldu ve Kuzey Afrika ile bir bağlantımız bu süreçten sonra kalmadı diyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bir olaydır diyoruz. Kemal'in görev yerlerinden bir tanesi de Balkan Savaşları arkadaşlar. Mustafa Kemal e, Balkan Savaşları'nda bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz on iki yıllarında iki tane savaş çıkacak arkadaşlar. Bu iki tane savaş sonucunda Mustafa Kemal e, tam olarak Balkanlarda görev almayacak. O dönem Mustafa Kemal'in görevi Çanakkale Boğazı'nı korumak arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal o dönem Çanakkale bölgesini korumakla görevlendiriliyor. Etrafı iyice tanıyor. Bu olay Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'nda ciddi bir başarı kazanmasına sebep olmuştur, etkili olmuştur diyoruz arkadaşlar. Gelelim bir diğer olay Sofya günleri. Arkadaşlar Mustafa Kemal e, Balkan Savaşları bittikten sonra Sofya'da askeri ataşe olarak görevlendirildi. Nedir askeri ataşe? Arkadaşlar, devletler arasındaki haberleri götüren, haberleşmeyi sağlayan bir nevi büyük elçilere biz askeri ataşe diyoruz. Mustafa Kemal Sofya'da kalacak ve burada kaldığı sürede burada düzenlenen balolara, davetlere resmi olarak katılacak arkadaşlar. Bununla birlikte o günlerde Bulgaristan'da yaşayan Türkleri ziyaret edecek ve onların sorunlarıyla ilgilenecek arkadaşlar. Ayrıca e, o dönem çok fazla belge getirip götürdüğü için, e, devletler arasında iletişimi sağladığı için arkadaşlar Mustafa Kemal dış politika, diplomasi yeteneğini de burada kazanmıştır arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Sofya günleri ne zaman bitecek? Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı çıkacak. Birinci Dünya Savaşı çıktıktan sonra Mustafa Kemal gönüllü olarak Çanakkale Savaşı'nda görev almak isteyecek. Bu yüzden Sofya'daki görevinden istifa edecek ve Mustafa Kemal arkadaşlar Çanakkale'ye gidecek diyoruz.